Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Tığcılar Mahallesi Karaosman Sokak üzerinde bulunan üç katlı binanın ikinci katında meydana gelen olayda KOAH hastası olduğu öğrenilen altmış dokuz yaşındaki Vahdettin Pehlivanoğlu'ndan haber alamayan vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri eve balkondan girecekleri esnada Pehlivanoğlu'nu silahla vurulmuş halde buldu. Adrese sevk edilen sağlık ekiplerince yapılan incelemelerde Pehlivanoğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptıkları çalışma sonrasında Pehlivanoğlu'nun cansız bedeni otopsi merkezine gönderildi.
Ailesi yoktu. Bir ablası var, yalnız kaldıydı. Ee, ayaklarında bir sulanma vardı. Eşimle kız kardeşim hastaneye götürüyorlardı, getiriyor. Hatta kaç gün oldu Nezahat?
Sıvı akıyor. Bir on gün, bir hafta on gün falan.
Ya devamlı hastaneye götürüyorlardı.
İki kez gittim.
Hatta dün evvelsi gün balkonda buradan durduğumuzda konuşurken dedi iyiye gidiyor dedi. Sulanmalar azaldı dedi. Ama sonra işte bilmiyoruz, her şeyin bittiği yer mi oluyor, ne oluyorsa böyle bir şey başımıza geldi. Çok zararsız bir insandı. Herkes tarafından seviliyordu. Gururlu bir insandı. Hani ben hastayım, şunu getirin, bunu getirin gibi öyle bir şey duymadık yani.